Değerli izleyenler, AK Partinin Seçim Koordinasyon Merkezi açılışları ilçelerle devam etti. AK kadrolar bu kez Ekinözü ilçesindeydi ve AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal'ın katılımıyla Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdiler. AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal, Ekinözü ilçesinde Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışına katıldı. Ünal ve beraberindeki Adalet Bakan Yardımcısı ve Kahramanmaraş Milletvekili adayı Veysi Kaynak, Türk Parlamenterler Birliği Başkanı ve Kahramanmaraş Milletvekili Nevzat Pakdil, AK Parti Milletvekili Yıldırım Ramazanoğlu, S D Beyazıt Kaçar, İl Başkanı Metin Doğan, Milletvekili adayları Nurse Reyhanlıoğlu, Uğur Dilipak, Elbistan Belediye Başkanı Durmuş Küçük, Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın ve Elbistan İlçe Başkanı Yunus Kaan Kısaca'yı Ekinözü girişinde Milletvekili adayı Türk İslam Karakoç, Belediye Başkanı Nursi Çelen, İlçe Başkanı Bünyamin Şakalar ve kalabalık partili topluluğu karşıladı. Seçim Koordinasyon Merkezi açılışında konuşan Ekinözü Belediye Başkanı Nursi Çelen, AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal ile birlikte Kahramanmaraş ve ilçelerinin önemli hizmetler aldığını söyledi.
Bir medar iftiharımız daha var. Evet, Cumhuriyet'ten sonra Kahramanmaraş, Elbistan'ımız sanki milletvekillerimiz birbirinden değerli ama bizim de Kahramanmaraş'ımızın, bütün ilçelerimizin akşam yastığa kafasını koyduğu zaman kamu hizmetlerinde neler yaparım diye düşünen bir medar iftiharımız var. Grup Başkan Vekilimiz Mahir Ünal Bey var.
İl Başkanı Avukat Metin Doğan da Ekinözülü vatandaşlardan milletvekili adayları Türk İslam Karakoç'a sahip çıkmalarını istedi.
Sizin evladınız Türk İslam Karakoç'la beraber geldik. Bu kardeşimizi yedi Haziran'da meclise göndermeye var mıyız?
Milletvekili adayı Türk İslam Karakoç da vatan millet sevdasıyla yola çıktıklarını belirterek vatandaşlardan destek istedi.
Biz buranın sokaklarında gezmeye devam edelim. Yarın bize milletvekili seçtiğiniz zaman da bütün meselelerinizin, bütün sıkıntılarınızın en az sizin kadar takipçisi oluruz.
Türk Parlamenterler Birliği Başkanı ve Kahramanmaraş Milletvekili Nevzat Pakdil de dinlenmeden geride bırakılan dönem içerisinde Ekinözü ilçesine yapılan yatırımları aktarıp geleceğe yönelik projelerden bahsetti.
Meclise gelen bütün saldırılara karşı Başbakanımızın, Genel Başkanımızın arkasında dimdik durduk. Ve bu Süreç içerisinde Türk milletine çok değerli hizmetlerde bulundu. Eğitim alanında, sağlık alanında, ulaşımda, haberleşmede, her alanda her türlü hizmetleri yaptı.
Ünal, Ekinözü ilçesinin milletvekiline sahip çıkacağını belirterek Ekinözü halkından Karakoç'a destek olmalarını istedi.
Afşin'in ve Ekinözü'nün iki tane milletvekiliyle birlikte inşallah biz zaten sizin milletvekiliniziz. Bölgede üç tane milletvekili olacak inşallah. Dolayısıyla hizmetler üçle çarpılacak.
Ünal, on yıldır istikrarlı bir şekilde hizmet ettiklerini belirterek amir devlet anlayışından memur devlet anlayışına geçildiğini, toplanan vergilerin faiz lobisinin hortumlarının kesilerek vatandaşlara hizmet olarak döndüğünü söyledi.
Bir siyasetin dışında on üç yıldan beri istikrarı sürdüren, on üç yıldan beri hazinesini hizmete dönüştürmüş, on üç yıldan beri amir devlet anlayışından memur devlet anlayışına geçmiş, toplanan her yüz liralık verginin seksen altı lirası faize giderken artık toplanan her yüz liralık verginin on dört lirası faiz giderlerine düşmüş. Dolayısıyla faiz lobisinin cebine giden paralar, hortumlar kesilmiş. Devletin iki bin ikide döviz rezervi yirmi sekiz milyar dolar iken bugün yüz yirmi sekiz milyar dolara çıkmış. Bütün bu kazanımların devam mı yoksa tamam mı kararının verileceği bir seçim.
Konuşmaların ardından Ekinözü Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışı Ünal ve beraberindeki heyet tarafından yapıldı.